Canım cihana serpildi, topla beni kılmam gerek. Ben esirim baştan beru, azat değil zindan gerek. Günahkarım rahmet nerede, rahmet bana yüzün gerek. Ben deliyim, deli, deli, zincir gerek, zincir gerek. Ben coşmuşum sel misali, misal bana yüzün gerek. Ben suretim mana hali, ben manayım suret gerek. Günahkarım rahmet nerede, rahmet bana yüzün gerek. Ben deliyim, deli, deli, zincir gerek, zincir gerek. Vakit geldi, vakit geldi, bu dünyada geçmek geldi. Fermanı yaz güzel elim, geri dönmez izin gerek. Günahkarım rahmet nerede, rahmet bana yüzün gerek. Ben deliyim, deli, deli, zincir gerek, zincir gerek.
Efendim merhabalar. Cümlenizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün Samiha Ayverdi hanımefendinin 117. doğum günü. Kendilerini rahmet, minnet ve hasretle yad ediyoruz. Sevenleri, bilhassa gençler kendilerine anne, Samiha anne diye hitap ettikleri gibi en fazla da Vatan Ana tabirini kullanmışlardır. Vatan Ana diye anılmasının yegane sebebi vatan çocuklarını kendi öz evlatları kadar seven ve ömrünü bu işe adayan biri olması sebebiyledir. O da 1979 yılındaki bir sohbetlerinde manevi evlatlarının tamamına Türk, Müslüman Türk milletine hitap ederek şunları buyurmaktadır. Siz bir ulular ulusunun evlatlarısınız. Adımınızı ona göre atın, kararlarınızı ona göre verin. Birbirinize ters düşmeyin. Asla küsmeyin, kopmayın, ayrılmayın. Birbirinizi koruyun, düşeni kaldırın, sürçeni yakalayın, birbirinizi sevin, acıyın, merhametiniz bol olsun. Biz garibiz. Çeşidi azalmış bir anlayışın insanlarıyız. Bizi isteyen sevsin, isteyen sövsün. Dünyanın sevinçleri ve elemleri bizi içinde bulunduğumuz birlik ve beraberlik çatısı altından çıkarmamalıdır. İslam ve İslam'ın kalası olan Türk bugüne kadar ve bugün dahi tefrikadan, bölünüp parçalanmaktan sayısız zararlar gördü ve görmektedir. Şahsi ihtiras, menfaat, gurur, benlik, gazap bize haramdır. Haram işleyen ise harami olur. Geçirilen acı tecrübelerin aynasında gerçeği seyretmeyi alışkanlık haline getirin. Sizinle bir devir açılmış bulunuyor. Bunun şuurunda olun. Kıymetini küçümsemeyin. Biliniz ki bu yeni devrin askerleri, neferlerisiniz. Güç fakat kutsi bir vazifenin yükü omuzlarınızdadır. Ama güçlükleri kolaylığa çeviren Allah birliğinizi bozmadıkça, şirk ve benliğe düşmedikçe sizi şer kuvvetlerine karşı muzaffer kılacak, asla mağlup olmayacak, bırakmayacaktır. Bu niyaza, bu temenniye layık olmak ve amin demekten başka bir şey söyleyemeyiz sevgili dostlar. Hoşça kalın, görüşmek üzere.